Yarattıkları bu karanlık, bugüne kadar hizmet ettikleri bu karanlık, sanıyorlar ki eğer bizi sindirecek, hayır sindirmez. Onları çürütür sadece. Rakiplerini cezaevine atacak kadar aciz duruma düştüler. Sokağın sesini duymayacak kadar sağır oldular. Milletin isyan edişini görmeyecek kadar kör oldular. Ama sonucunu görecekler, kaybedecekler. Bu kadar hukuksuzluğa rağmen yarın öbür gün çıkıp tekrar aman biz kandırıldık demeye fırsatları olmayacak. Çünkü bugünkü operasyonlarda siyasetin parmağı yok diye kimse ispat edemez. Ne zaman ki Recep Tayyip Erdoğan çıktı turbun büyüğü dedi, bu işler böyle ilerledi. Hukuk üstündür. Keşke öyle olsa. Temel haklarını uygulayan, kullanan, protesto hakkını kullanan gençleri toparlıyorlar şimdi sokaktan. Önce bir Yeni Kapı'ya bakın. Yeni Kapı'da APO posterleri açıldı. Orada terör örgütü propagandası yapılıyorken siz elinde Türk bayrağı olan çocukları hapse götürme niyetindeyseniz, gencecik pırıl pırıl çocukları götürüyorsanız ben burada en azından bir ablaları olarak bu karanlık tarihi anlatmak zorundayım ki bilsinler.